Herkese merhaba, ben Yapı Kredi Portföy Araştırma Analisti Efe Gülkan. Makro Çekim'e hoş geldiniz. Bugün on beş Eylül Pazartesi. Bu bölümde geçtiğimiz hafta açıklanan T C M B faiz kararını ve bu hafta beklenen Fed faiz kararını konuşacağız. Geçtiğimiz hafta Merkez Bankası beklentilerin biraz üzerinde iki yüz elli baz puanlık bir indirimle politika faizini yüzde kırk üçten yüzde kırk buçuk seviyesine çekti. Beklentiyi aşan bu indirime rağmen karar metninin görece şahin bir ton taşıması hisse senedi piyasasına satış getirdi. Metinde en dikkat çeken nokta üçüncü enflasyon raporunda açıklanan hedef çerçevesinin bu metne eklenmiş olmasıydı. Merkez Bankası enflasyon hedeflerinden sapma olması durumunda para politikasının daha da sıkılaştırılacağını belirtti. Önceki metinlerde bu ifade sıkı duruş korunacak şeklindeydi. Yani iletişim biraz daha netleşmiş oldu. Buna ek olarak Merkez Bankası'nın iletişim dilinde sadeleşmeye gittiğini görüyoruz. Daha önce talepte dengelenme, reel değerlenme ve enflasyon beklentiyle iyileşme olarak sayılan unsurlar son metinde sadece talep, kur ve beklenti kanalı şeklinde ifade edildi. Bu değişiklik bazı piyasa yorumcuları tarafından reel değerlenme bitti şeklinde okunsa da biz bunun sadece bir sadeleşme olduğunu ve reel değerlenmenin devam edeceğini düşünüyoruz. Cuma günü açıklanan piyasa katılımcıları anketine de kısaca değinelim. Piyasanın Eylül ayı enflasyon beklentisi yüzde iki seviyesinde. Bizim ilk tahminlerimiz ise bu seviyenin biraz üzerinde kalıyor. A B D tarafında geçen hafta açıklanan TÜFE verisi beklentilere paralel gelirken ÜFE verisi beklentinin oldukça altında kaldı. Çekirdek TÜFE yıllık bazda yüzde üç virgül bir ile Temmuz'a göre değişim göstermedi. Enflasyonda ciddi bir bozulma olmaması ve iş gücü piyasası verilerinin soğumaya işaret etmesi, çarşamba günü yapılacak Fed toplantısına yirmi beş baz puanlık bir indirimi mümkün kılıyor. Bu toplantıda ayrıca Fed üyelerinin yeni projeksiyonları da piyasalar tarafından yakından takip edilir. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Herkese bol kazançlar dileriz.